Selamlar arkadaşlar, ben Yiğitcan Saraç ve bugün sizlerle beraber bir ürün inceleyeceğiz. Kaç tarafını anladım, kusura bakmayın, düzelmiyorlar. İnatçı çıktı benim gibi. Benim ikizim çıktı bu. Starcom mercekli ışık. Bu kanalın bu ara ilk ürün incelemesi olacak. Ee, spoiler vermek istemiyorum ama Şahin'le bir sonraki videomuz sanırım tahminimce yani yani inşallah gidebilirsem adaya. İlk sıra desten bir tane güzel bir tane desenli mouse vardı. Ben şöyle bir düzenleyeyim. Kutu açılışı, kutu açılımı. Aradaki kutu tasarımına geleceksek güzel. Yani ergonomik bir tasarıma sahip. Küçük, hafif ama hafif gerçekten. Gerçekten hafif. Dokunmayı bu kadar yatırım istemiyorum. elli altı gram yani düşünün. Bunu da yani siz düşünün. Kameraya koy. Para biriktirip H X C L G altmış sekiz almak istiyorum. Ve Şahin'e bu ara yani kutu tasarımına geçtik. Ürün bu. Ürünün tasarımına geleceksek yani güzel U S B portlu bir tane güzel mercekli led ışık. Ama sabit kalmıyor. <sighs> Koltuk yok. Poşet düştü. Bak bunun iki, iki ayrı zoom'u var. Zoom'lardan biri bu. Diğer ise bu. Evet. Ee, a. Çok güzel zoom yapıyor. Ürünün özelliklerine gelirsek elli altı gram ağırlığı, Game Power Center'dan on, on dört gram, evet. elli altı gram ürün ağırlığı. Argatic Lens. A, A B S plastik, bunun içindeki hareketli kısım yapan metal boru, bunun dış kaplamasını sağlam yapan şey. Şey işte bu. Rengini gördüğümüz gibi, rengini zaten biz de biliyoruz. Ne bu? Pembe. Pardon, siyah. Voltaj değeri beş volt. beş V. Ama Metan bunu duymasın. Kusura bakma. Akım gücü altmış amper. Güç tüketimi sıfır, sıfır, sıfır nokta altı volt. Güzel. Düşük. Düşük, harika. Güç kaynağı U S B portu. Herhangi bir U S B portu olabilir. Şurada da yazıyor. Masaüstü, dizüstü veya P C herhangi bir U S B portu diye yazıyor. Yakınlaştırıcı merceği de var. Ürün uzunluğu yani ben elli santim yapaydınız ya. kırk iki buçuk santim ne?
Allah'ım delireceğim. Delireceğim, delireceğim. Saçlarının uzunluğuna bakmayın. Hızlı uzuyorlar. Elimde olan bir şey değil. Ben bunu BİM'den on beş T L'ye aldım. Şu anda hala da var. Harika. E, taktığında gerçekten çok güzel ve hoş bir ışığı var. Ben bunu test ettim. Şahane hediye bu. Ekipmanı incelesin diye. Oh, uzun. Bakın lensi burada. İstediğiniz şekli, kıvrak bir şekli estetik şekli var. Aynen R P F X ve Trust G X'te Trust gibi boşver. Ürün kırılamaz diye kutunun üzerinde de yazmıyor. Ürün kırılabilir falan yazmıyor. Ve Çin malı, R P C Çin malı. L E D ışığı var, o da belli. Ondan sonra zoom'u var, atletikler. üç yüz altmış derece her tarafa dönebilir. Yani boşver. U S B girişte portu var. Bu ürün şimdi alınır mı alınmaz mı? Ona gelelim. Şimdi eğer ekipman inceliyorsanız kesinlikle lazım. Ve aman da tripod YouTuber ışığıymış mışıymış ama hiç gerek yok. Bunu alın yeter. Kırılmıyor da. Ama sonra tam kırılır. Yok ışığı hediyem gider. Şimdi ışığını test etme vakti. Tamam, U S B'ye taktım. Bakalım nasıl gözükeceğim. Oha. Oh my god. Oha. Ürün bence kesinlikle hakkını veriyor. on beş T L ama BİM'den ucuz. Bir de bir ayarlayabilsem. Çok tatlı, güzel bir ürün. Yani şahane, zaten bunun için aldım. Bekle, yastık koyayım. Yastıkların üzerinde oturuyorum. <laughs> Sandalye bulamıyorum. O kadar. Şimdi bu ürün alınır mı alınmaz mı? Bence alınır. Güzel bir ışığı var. Parlak bir. Şu anda kameranın kalitesizliğinden dolayı böyle gözüküyor olabilir ama normalde normalde güzel ben görüyorum. Öyle bir aydınlık şu anda gö-, göz gözlerim çok kuvvetli ve gözlerime bile kamaştıran bu ışık. Yani normalde hiçbir ışık yapamaz ama üç tane ledi var. Yani bu kadar. üç led. Ama gerçekten ürün bence güzel. Domates. Ba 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 da. Ha. Yiyeceğim ışığı. İnşallah. Işığı bile yakalayan nesne. Bugünün sorusu bu. Işığı bile yakalayan nesne. Hmm. Bu videoyu adaya, adaya gidince atacağım. Boş ver.
Gerçekten efsane. Efsane. Arkadaşlar ben bir ışıklar açıp geleyim. Yanlış düğme. Yanlış dövme. Bak Maraş dövme. Yumurta dondurmayı dövüyorlar dövüyorlar. Anasını. Şimdi bu ürün alım, alınır mı alınmaz mı? Gerçekten çok parlak bir ışığı var. Acaba kameraya ışık tutsam ne olacak? Kamera gitti. Evet. Bu zaten her, her türlü bir poza girebildiğinden dolayı böyle böyle yapabilirsiniz. Şöyle. Şu anda evet, harika. Çocuk oldum. Şu anda tabletin ekranının önünde ama kamera yakalanmadı. Abi çok harika. Güzel, bir de parlak yani. Gör Ben kör oldum. Bu videomuzun da buraya kadar gel. Bu videom boş ver. Bu videomuzun da buraya kadar. Eğer ürünü beğendiyseniz BİM şubelerinden on beş T L'ye alabilirsiniz. Bu çok güzel ve parlak bir ışık. Gerçekten şu anda renk kör oldum. Her şeyi pembe görüyorum. Çok sıcak. Ve size benim ağaçlarımı göstereyim mi? Göstereyim göstereyim. Bu zamandır bakıyorum. Bu bunu altmış beş liraya aldım. Bu bonsai ağacı. Yanlış anlamayın. Güzel, rahatlatıcı bir ağaç. Bu da nar ağacı. Ha kardeşim gitti, o tekti buna. Süsleri var. Normal bu, bu boyda kalıyor işte. Ama ben bunun altındaki saksıyı değiştireceğim. Yakın zamanda iyi, hayırlısı size. Bana benim tabletim çok kuvvetli. sekiz çekirdek. Ebesinin ama. Ürünü beğendiyseniz e, BİM şubelerinden satın alabilirsiniz. Tekrarlıyorum. Başka başka BİM'lerde de var. Eğer eğer arkadaşımı Şahin Şahin'i de seviyorsanız onun kanalı onun kanalı da var. Zaten zaten onun kardeş kanallarında zaten birçoğunuz bunu biliyorsunuz zaten. Şahin'in ilk incelediği ekipmanı yazın. Yazana, yazana en kısa sürede hediye göndermeyi planlıyorum. Ya göndermeyeceğim, boşver. Niye?
Video kırk dokuz saat olmuş. Şaka. Bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu ürünü beğendiyseniz BİM şubelerinden satın alabilirsiniz. on beş T L'ye gay-, gayet ucuz ve güzel, parlak. Çin malı iki yıl garantili bir tane Starcom mercekli led ışık. U S B. Gerçekten beğendiyseniz alın. Yani bu kadar diyorum. Video, videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olup bildirimleri açarsanız ve güzel yorum yazarsanız çok sevinirim. Bay bay.